Dondurmanın keşfi ve tarih içinde yolculuğu. Dondurma, değişik kültürde yaşayan her yaştan insanın severek yediği, hem lezzetli hem de besleyici bir tatlı. Siz de severek yediğimiz dondurmanın tarihçesini merak ediyor musunuz? Dünyanın hemen her yerinde ortak bir lezzet olan dondurmanın tarihi ile ilgili ilk bilgiler 4000 yıl öncesine dayanıyor. Antik medeniyetlerden günümüze uzun bir keşif yolculuğu bulunuyor. Önceleri kral sofralarının lüks lezzeti olan dondurma, 13. yüzyıldan sonra halkla buluşuyor ve tüm dünyada herkesin favori tatları arasında yerini alıyor. Dondurma ile ilgili rivayetler Büyük İskender'e ya da Roma'yı yakan acımasız İmparator Neron'a kadar uzanıyor. Büyük İskender'in bal, meyve ve çeşitli yemişlerle harmanlanmış buzlu karışım yemekten hoşlandığı söyleniyor. Neron'un ise meyve ile karıştırıp yemek için dağlardan buz getirttiği rivayet ediliyor. Ancak bugün vazgeçemediğimiz tatlılardan biri olan ilk dondurmanın bulunuşu 2200 yıl önceye Asya'ya uzanıyor. Çinlilerin M.Ö. 200'lü yıllarda ana gıda maddeleri olan pirinci süt ve kar ile karıştırdıkları biliniyor. Çinlilerin bu buluşları daha sonra Marco Polo sayesinde Avrupa'ya taşınıyor. Türklerde ise dondurma ile ilgili en eski bilgi Divan-ı Lügati Türk'te geçiyor. Türklerin Orta Asya'dan bu yana şerbet ve meyveleri buzla karıştırarak ikram ettiği anlatılıyor. Selçuklularda kullanılan ve Osmanlı dönemine taşınan karlık ve buzluklarda meyveler buz ile bir araya getiriliyor. 17. yüzyılda ününe ün katarak evlerden sokaklara taşınıyor. Peki dondurmayı genç, yaşlı herkes için vazgeçilmez kılan lezzetin sırrı ne acaba? Dondurma, süt, şeker, meyve bileşenlerinden oluşan bir karışımın kıvam vericilerle veya üreticisine göre değişen yumurta, salep gibi içeriklerin de eklenmesiyle karıştırılıp dondurulmasıyla elde edilen soğuk bir tatlıdır. Dondurma, tarihin çeşitli dönemlerinde buzlar, buzluk krema ve krema isimlerini almıştır. Sütlü ve dondurulmuş olan bu tatlının keşfi Çinliler tarafından yapılmasına rağmen ilk defa Avrupa'da başta İtalya olmak üzere Fransa, İngiltere ve kıtanın diğer bölgelerinde formüle edilmiştir. Amerikalılar ise dondurmayı kendi tatlıları olarak kabul etmişler ve hatta ona bir statü kazandırmak için elmalı turta ile sunum yapmışlardır. Sadece lezzet olarak değil, sunum olarak da pek çok değişim geçiren dondurma ilk olarak 1904 yılında külahta servis ediliyor. Bir dünya fuarında karton tabakları biten bir dondurmacının pankekleri külah şekline getirerek bulduğu çözüm, dondurma için yeni bir başlangıç oluyor. 1920'li yıllarda ise ilk çubuklu dondurma üretiliyor. Her coğrafyanın kendine özgü meyve ve baharatlarla bir araya getirip birbirinden farklı tatlara büründürdüğü dondurma, belki de her damak tadına ve her yaşa hitap edebildiği için bu kadar çok seviliyor.